Merhaba arkadaşlar. Bugünkü örneğimizde bir basamak sorusu, temel kavramlar bölümü ile ilgili biraz da oralara değinelim. Toplama durumundaki iki sayının 10. kuvvetiyle çarpma durumundaki bir sayının 4. kuvvetinin birler basamağındaki rakamı bulunuz. Birler basamağındaki rakamlara hemen birler basamağına odaklanarak yapıyoruz. 7, 4 daha 11. Tekrardan birler basamağı 1. Bitti. Birler basamağına bakıyoruz. 3, 4. kuvveti var. Ne yaptı? 81. Birler basamağı 1. Tekrardan bitti. 1 kere 1, 1. Bu kadar basit. Sorunuza gitmesin bu kadar basit olması arkadaşlar. Bildiğimden dolayı bunu söylüyorum. Çok örnek çözdüğümden dolayı bunu söylüyorum. Yoksa biz de sizin zamanınızdayken bu kadar hızlı ve etkili çözmüyorduk. O yüzden zaten öğretmenlere ihtiyaç var. İhtiyacınızı karşılamak için de sorular sormaya devam edin. İşte biraz daha geniş izah edelim. Sonucunun birler basamağındaki rakam. Şimdi 2473. Birler basamağının 1 olduğunu zaten biliyoruz. Madem ki birler basamağını sormuş, bu soruda demek ki diğer basamakların bir kadri kıymeti yok. Yani aradığımız şey birler basamağı. Diğerlerine takılmaya gerek yok. Birler basamağı 7. Toplama durumunda çarpma olsa çarpacaktım. Sadece bölmede yapmıyoruz onu, haberiniz olsun. O tarz soru sorulabilir ama gerek yok. Birler basamağı 4. Hemen 10. kuvveti. Birler basamağı 3. 3 üzeri 4. 7 4 daha 11. Üzeri 10. 3 üzeri 4 de 81. 11 sayısının birler basamağı 1 olduğu için 1 üzeri 10 biçiminde yazıyoruz. 81 sayısının da birler basamağı 1 olduğu için burada şöyle 1'in 10. kuvveti tekrardan 1'dir. Bazen buralarda ufak tefek eksiklikler yapabiliyoruz. Ne demektir ufak tefek eksiklikler? Ona da şöyle bir değinmiş olalım. Nedir? 1'in 4. kuvvetiyle 1'in 5. kuvvetiyle 1'in 6. kuvvetleri bunlar birbirine eşit ama 4'ün 1. kuvvetiyle 5'in 1. kuvvetiyle 6'nın 1. kuvveti bunlar birbirine eşit değildir. Bunu bir kere bilmek lazım. Evet. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Nedir bunlar peki? 4'ün 1. kuvveti 4, 5'in 1. kuvveti 5, 6'nın 1. kuvveti 6. Aradaki fark ne? Bakın biri 4'ü baş tacı yapmış iken burada biri baş tacı yapmış. Bir baş tacı olunca mütevazi. Yani altındaki sayıyı ne yapıyor? Burada çok mütevazi. Böyle baş tacı yapılınca sayıyı etkilemiyor. Baş tacı olunca. Ama yok, onu siz şayet sayının altına alır onu ezmeye kalkarsanız başında kral da olsa ne yapar? Onlara Hemen kıymetiniz yok der. Onları tepetaklak edecektir arkadaşlar. Birin böyle bir kıymeti var. Tıpkı sıfırlar gibi düşünün. Bakın sıfırlar gibi düşünün. Biri bu tarafa bırakırsanız der ki arkadaş sizin bir kıymetiniz yok. Benim sol tarafıma geçtiğiniz için sizin bir kıymetiniz yok. Ama siz şuraya biri yazarsanız ha o zaman ben size ne yapıyorum? Kıymetlendiriyorum gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar.